Burası gayet uygun.
Girdi sayda. Flash attı.
Kaybettin.
Hookah.
Bu kadar göstermezse.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ah be oğlum. Vuramadım.
Bir düşman kaldı.
Hah, burada.
Backside, backside.
Elveda.
Şey.
Nice shot, chamber.
Kaçtım. Affedersin.
Şu an two shower. Both shower. Buradaymış.
İyi nişancıyım. Hoşça kal.
Spike çalışıyor. Sağ ol minik adam.
Vuramadım. Heal aldı yüz yirmi. Heal al.
Bir düşman kaldı.
Benden bu kadar. Alırsınız roundları.
Ayakta kalan son oyuncu.
Chamber.
Şaka yapıyorsun ya.
Hayır.
Şaka yapıyorsun.
Spike A'da
Yine kazan.
bir düşman kaldı.
Etti üç.
Neyim?
Yardım lazım.
Yakaladım, solda bir tanesi de. Solda solda yemedi. Soldaki yemedi.
Bir düşman kaldı.
Yine kazan. Hadi kısa bir mola.